Tabii ondan sonra söylüyorsun onu yeme bunu yeme kilo
Tamam. Başla başla.
Kilo alacaksın diye kolesterol çıkacak diye.
alacaksın bilmem ne bilmem ne.
Yok, bu sefer kaydedilmek istemiyorum.
Ben biliyorum senin yaşını.
Yok hadi hadi.
Bu benim mahremim ama lütfen.
Aa.
Ay lütfen ya, güzel oluyordu deminki.
Ya gerizekalı dönsene.
Hayır ya.
Bakın özenmeyin, tamam mı? Elimden falan düşmesin yani.
Dökülüyor yere.
İşte alkolik karşınızda.
Ay tuzağa
Yine benle ilgilenmiyor. Bu arada tequila da kötüymüş be abi.
Çek çek, daha iyi çek. Limon içiniz ondan. <laughs> Limon.
Bayıldı.
Öyle çekmeyeceksin.
Öldü kız artık. Ay Özgür çek onu.
Size hiçbir şey tat. Nirvana'ya erdiğim ergenler. Ya şey gibi hissediyorum sanki hayatta tüm istediklerime kavuşmuşum, elde etmişim gibi.
Yaşasın tequila o zaman.
Ama ben ciddiyim yani, geyik yapmıyorum. Yani tequila bana on dakika için
Çabuk çağır.
Nasıl duruyor?
o hissi veriyor.
Ben çekiyorum ama.
Ortaya bas.